Nasip eder bir daha.
Çekti mi? Çekti herhalde.
Bir şey misin sanki? Genç kız mısın?
İş görür.
Evet.
Dışına düştü. Tamam, alırım ben onu.
Avukat Songül Hanım'ın düğün hazırlıkları son hız devam ediyor.
Çalışıyor.
He.
Irgat ekip full
Yeter mi ne bir kaş?
yoğun mesaide, tertemiz, hijyenik bir şekilde.
Tertemiz, hijyenik bir şekilde. Pek de hijyenik değil.
Evet, çalı.
Yok yok, çok hijyenik.
Çok güzel.
Çok güzel, çok güzel.
Mis gibi mis.
Böyle.
Terleri de atar ondan. Atma bir yere bizi.
He.
El görür.
Atarsa atsın, iş tutuyor. Şeyde değil.
Kollarımız açık.
Şimdi ben de Ama
Yağmura bak maşallah maşallah. Domates
yeter.
Çay döktü. Döktün içtin miydi? Döktü, dökük değil.
Sanmaz.